Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Hangi kameraya bakıyorum sonra?
Başladık mı?
Tamam. Evet sevgili...
Ödüm koptu birden.
<laughs> O da güzelmiş. Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün içinde olduğumuz durumu, yaşadığımız günleri, yaşadığımız son yılları konuşalım istedim sevgili arkadaşlarımla.
Konuşalım.
Neyi konuşacağız? Bu gidişat nereye gidiyor? Yozlaşmayı konuşalım istiyorum.
Yozlaşma.
Evet, yozlaşma nedir?
Yoz kelimesi öz Türkçe mi? Nereden geliyor acaba? Yoz, yoz.
Yoz kelimesi doğada kendi haline bırakılmış anlamına geliyor. Yoz bir tarla. Yani hiç dokunulmamış.
Yani bize ait bir kelime mi? Yani Türkçe mi?
Yani kelime olarak bilmiyorum ama hani köken olarak bilmiyorum ama anlam olarak yozlaşma dendiğinde hiç dokunulmamış, bakir anlamı taşıyor. Bir de kendi haline bırakılmak suretiyle evcillik özelliklerini yitirmiş hayvanlar için kullanılıyor. Mesela sokak köpekleri. Normalde bir köpek sahiplendiniz, daha sonra sokağa attınız ve o artık sokakta yaşamaya başladığı andan sonra yavaş yavaş yozlaşmaya başlıyor. Yani evcillik özelliklerini yitiriyor.
Ama bu, bu söylediğin kötü anlamda değil. Yani yoz kelimesi benim ilk duyduğumda daha çok olumsuzluklar barındıran bir kelime. O, o bağlamda kullanıyorum ben günlük hayatta yoz kelimesini.
Ama e,
Ama sen şimdi mesela bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur gibi bir şey söylüyorsun.
kötü anlamda kullanıyorsun. Evet.
Yani bakmadığın dağ olmuş bir şey, kendi halinde bırakılmış tabiatın bir parçası gibi oluyor. Ekolojinin bir parçası. O kötü bir şey olmamış oluyor.
Şöyle, nereden baktığına bağlı. Biz bir toplum halinde yaşıyoruz. Yani e, birlikte yaşayabilmenin bir kuralları var ve bu kuralların, etik değerlerin olduğu bir format içerisinde yaşıyoruz.
Evet.
Ama bu formattan dışarı çıktığımız zaman, yani bir evcil bir köpeği senle birlikte yaşadığı zamanki ruh haliyle sokağa bıraktığındaki ruh hali değişiyor. Yani
Yani tabiatta doğal halde kalmaya yozlaşma deniyor ama toplumu kendi doğal haline bırakırsan, yani kurallar dışına çıkarırsan kötü anlama geliyor, değil mi? Yani
aslında yozlaşmaya değişim ve kötü haline de çürüme diyoruz, diyebiliyoruz. Yani aslında değişim kötü bir şey değil.
Çürüme de kötü bir şey değil. Yani çürüme de top, organik bir varlığın çürümüş olması yeni bir döngünün başlangıcı.
E şöyle düşünelim.
işte
Çürümüş bir meyveyi yer misin?
işte burada şimdi doğa, doğa-
Yemek olarak değil.
Bakış önemli.
doğal olan olaylarla toplum içinde olan olaylar aynı şey olsa bile biri iyi biri kötü oluyor. Yani doğadaki çürüme güzel bir şey Salih'in dediği gibi.
Sen onu
Doğada yoz kalmak, doğal ortama karışmak güzel bir şey hamali ama Toplumun yozlaşması, toplumun çürümesi kötü bir şey.
O ham hali yoz kalabilmek.
Sen çürümüş bir meyveyi toprakla karıştır.
Evet.
Yani o işte tekrar kompost oluyor.
Kompost olsun. Evet.
Yani tekrar yepyeni bir gübreyle yeni canlanmalara sebep oluyor. Şeyde hayvanı da mesela tabiata bıraktığın zaman toplum içinde belki o hayvanlar bir sürü e, eziyete uğruyorlar. Geçen gördük işte asansörde altı yedi sekiz dakika boyunca yavru kediyi Başakşehir'de.
Evet.
Şimdi eğer tabiatta çok zarar görmüyorsa, kendi içgüdüleriyle yaşayabiliyorsa, yiyecek de bulabiliyorsa, insanlar tarafından kimyasallarla vesaire yani bir zarar da görmüyorsa o hayvan mutlu mesut yaşantısına devam eder. Çok zorda kalmadan da insanoğluna da bir zarar olacağını da zannetmiyorum.
Şöyle çok farklılaşıyor. Mesela köpek örneğinden gittik, oradan devam edeyim. Köpekler doğada ya da doğa demeyeyim, sokakta başıboş bırakıldığı zaman kolonileşiyorlar ve kendi liderlik savaşlarına giriyorlar.
Tamam.
Ama bunların insanlara bir zararı oluyor sonrasında. İnsanlara saldırıyorlar. O güç ve bölgelerini korumak adına insanlara zarar vermeye başlıyorlar. Halbuki birey olarak ele aldığında o canlıyı bir zararı yok ama toplu halde yaşadıkları zaman tamamen davranış biçimleri değişiyor.
Evet.
Ben burada içinde bulunduğumuz toplumsal yozlaşmaya biraz dikkat çekmek istiyorum. Genelde kişilerin yozlaşması, kişilerin değişmesi çok kolay. Ama toplumların değişmesi biraz daha zor. Söylediğim gibi fertlerin yozlaşması çok daha kolay olabilirken toplumsal yozlaşma biraz daha uzun süreçler alıyor. Ama şöyle bir durum var. Siyasetin yozlaşması durumunda toplumların yozlaşması da çok hızlı oluyor.
Hızlı.
Çünkü neden? Siyaseti oluşturan da fertler. Eğer bu siyaseti oluşturan fertler yozlaşmış fertlerden oluşuyorsa siyasetin yozlaşması anlamına geliyor ve direkt toplumu etkiliyor.
Bir de örnek alıyorsun.
Tabii.
Seni seni yöneten kişiye bakıyorsun. Bir nevi ondan örnek alıyorsun.
Evet.
<laughs>
Ya ben burada hep şu örneği veriyorum arkadaşlar arasında sohbetlerde. Diyelim bir şirket sahibisiniz ve dört bin beş bin kişi çalışıyor yanınızda ve siz bu beş bin kişiyi yönetiyorsunuz. Hem insanı yönetip hem o arada bir şey üretiyorsunuz, ürün ya da hizmet. Fakat bakıyorsunuz şirketinizin en alt seviyesinde şirketi asla temsil etmeyecek nitelikteki bir çalışanınız siyasete giriyor ve sizin bulunduğunuz toplumu yönetiyor. Yani iki kelimeyi bir araya getiremeyen insanlar, genelde Türkiye için söylüyorum, siyasetteler. Ve her parti adına biz konuştuğumuzda işte şu partiden adam olmaz, bu parti böyle oldu, şöyle oldu konuşuyoruz ama hiçbirimiz siyasette değiliz.
E Türkiye'de Türkiye'de siyaset bir meslek olarak görülüyor.
Dışarıdan konuşuyoruz. Evet, yani para kazanma yöntemi olarak.
Halbuki yani bir meslek sonuçta. Yani siyaseti aslında kimin yapması lazım? Başka bir mesleği olan, bir konuda uzmanlaşmış bir insanın belli bir süre için bir yönetici pozisyonuna gelip o mesleğindeki bilgiyi, tecrübeyi vatanı, devleti uğruna harcayıp <laughs> zamanı gelince de çekip gitmesi lazım.
Evet, bizde öyle bir şey yok.
Ama öyle bir şey yok.
Evet.
Ve toplumları, ülkeleri, milletleri ille de bombalayarak yok etmek durumunda değilsiniz. Toplumların gelenek, görenek, örf adetlerini, alışkanlıklarını değiştirerek de toplumları yok edebilirsiniz.
E, toplumsal afaziyi konuştuk işte. O bir yöntem.
Evet, o, o bir e, parçasıydı.
Ben dün akşam Tema Vakfı'nın madenlerle ilgili bir videosunu seyrettim. Yani bu son senelerde üç yüz seksen altı bin mi? üç yüz, üç yüz elli binden fazla maden ruhsatı verilmiş olmasından bahis var. Ve belli illerin yüzde doksanında, mesela Kütahya yüzde doksan, doksan bir, doksan ikilik kısmında maden aranmış olacak. Karadeniz'in çok büyük bir yeri kısmında, Kaz Dağları'nda, Ege'de bu yurt dışından gelen büyük sermaye oradan çok büyük bir oranda işte anlaşmasını yapıyor, çok büyük bir oranda parasını kazanıyor, gidiyor. Binlerce yıl çocuklarımızın, torunlarımızın kalacağı bu topraklar zehirli bir şekilde ay krateri gibi bırakıyorlar, gidiyorlar.
Yani büyük sermaye geliyor diyorsun da aslında o sermayenin kat katı gidiyor. Yani bize bir faydası yok.
Tabii kendi
Bir
Çok az.
ülkelerine götürüyorlar.
Bir, bir video seyrettim geçen. Türkiye'de altın madeni işleten bir firmanın C E O'su o yabancı ülkedeki bir yabancı kanalda röportaj yapıyor. Ama bu hani yedi sekiz yıl öncenin bir programı. Yani gülerek konuşuyorlar, işte şu kadar yatırım yaptık, şu kadar karımız olacak. İşte dolar şu seviyeydi, şimdi şu seviyeye çıktı, oradan karımız var. İşte orada enflasyon var. Yani resmen Türkiye'yi sömürüyorlar ve bunu böyle bıyık altı gülerek röportaj yapıyorlar.
Evet, evet. Mesela facia olmuş. Daha o şirketten bir eleman yok yani ortada. Hep biz bizeyiz. Bizim jandarmamız orada engelliyor. Bizim adamlarımız konuşuyorlar. Ve onlarca kaya, toprak, her şey küçük küçük işte siyanürle vesaire işlendikten sonra bir gram bir altın elde ediyorsun. Onun da beyana tabi diyorlar. Onun da adam alıyor çok büyük bir oranında sana küçücük bir şey. Yani senin zararın oradan elde edebileceğin faydanın misli misli ötesinde ve ben şu şunu söylüyorum, yani hiç dokunmasan, hiç yapmasan, sadece o tarihi güzellik, doğal güzellik kalmış olsa, sadece adam gibi bir turizm işletmesi kursan, misli misline kendi tabiatında, kendi doğanda, toprağında misli misline para kazanabilirsin. Ya da ekonomiyi güzel işletmiş olsan, yani bütün o kazandığımız paralar, yine altın yükseliyor, yine biz altın ithal ediyoruz, yine cari açığımız var, yine devamlı faiz ödemekle meşgulüz. Olmuyor o zaman.
Evet.
Devamlı bir sömürü olmuş oluyor.
Tabii buradaki şeyi tüketimle de birleştirip öyle düşünmek lazım. Bu altın çıkarma işi sadece ziynet eşyası ya da değer anlamında bir altın değil. Yani bil, Biliyoruz geçen yıllarda bayağı bir bütün dünyada çip krizi yaşandı. E bu kullandığımız elektronik cihazların çoğunda çok yüksek oranda altın kullanılıyor. Dolayısıyla bu madenler, özellikle şey düşünmemek lazım. Hani bu doğrudur yapılan anlamında söylemiyorum tabii ki ama biz dünya olarak sürdürülebilirliği ve tüketimi kontrol altına almadığımız sürece böyle şeyler her yerde yaşanıyor olacak.
Bir Bir şeyi düzelterek sözü bırakayım sana. Bunlar genelde çok su da kullandıkları için sulak yerlerin, havzaların yanında duruyorlar. Mesela tam Erzincan'daki olayda tam deprem kuşağının üstünde neredeyse ve Fırat Havzası'nda, Fırat'ın kuş uçuşu üç yüz elli metre yanında kurulmuş. Yani bu olağanüstü riskli, çok riskli bir şey.
Ve nehir de zehirlendi, değil mi? Evet. Evet. Yaşamın kendisi demek değişim demek. Dünya da değişiyor, evren de değişiyor. Dolayısıyla insan ve toplumlar da değişiyor. Fakat bu değişim aniden ve kontrolsüz bir şekilde olduğunda yozlaşma başlıyor. Değişimin kendisi iyi. Fakat bu değişimin kontrollü olması gerekiyor.
Burada ben yine yoz kelimesinin başıboş bırakılmış ve tamamen kendi halinde nereye giderse o tarafa giden bir karmaşa olarak mı anlayalım?
Evet, hatta burada nihizm devreye giriyor.
Evet.
Hiççilik, yok saymacılık.
Hı.
Yani ortada kötü bir durum var, şey gibi işte altın madeninde yaşanan gibi. İnsanlar eğer bunun kendi faydasına olduğunu düşünüyorsa görmezden geliyor bu kötülükleri.
Ama, ama işte ben orada şunu anlayamıyorum. Yani bu milyonlarca yıllık evrim süreci sonrasındaki kendi haline bırakılmış bütün her şeyin belli bir düzen dahilinde davranma eğilimi olur. Burada her şeyi bozan insan. Bir de demin asıl söyleyeceğimi unutmuştum. Şimdi onu da söyleyeyim de, yani bu devlet işletmesi, devletin belli alanları tamamen kapatarak sadece belli alanlara onun da kendi bilinciyle, kendi adamıyla, kazancını da kendi olacak şekilde maden araması lazım. Yoksa bu büyük sermayeye bırakılacak işler değil bunlar. Onu da demin unutmuştum söylemeyi. Yozun da, yani yoz bence tabiata bıraktığın zaman, evrene, tabiata bıraktığın zaman kötüye gider mi? İnsanoğlu onu kötüye gönderen insan.
Yozlaşmada insan ögesi üzerinden konuşuyoruz.
Tamam.
Yani normal başıboş bırakılmış anlamında değil ama maalesef başıboş insanları başıboş bıraktığın zaman yozlaşıyor işte.
Doğa kendi kendini bir şekilde tamir ediyor ama insanları başıboş bıraktığında olmuyor.
Evet.
Çünkü bir toplum olarak yaşıyoruz. Belli kurallar, belli çabalar, belli değişimler lazım.
Evet.
Yani toplumda başıboşluk kötü bir şey ama doğada iyi bir şey.
Evet.
Çünkü neden kötü oluyor? Çünkü insanoğlunun içinde de çok böyle virüs gibi e, zararlı insanlar var. Farklı zeka tipleri var. Adamın kötü zekası fazla ve başıboş bıraktığın zaman kendi birimini kurup etrafa zarar verebiliyor.
Doğada, doğada zarar veren etkenleri doğa kendi kendine yok ediyor.
Diğer insanlara. Yok ediyor.
Ama toplumda Salih'in dediği gibi o zarar veren insanları yok etmek için belli kurallar olması lazım, ahlak olması lazım, onların işlemesi lazım.
Heh. Onun da adı hukuk.
Zaten
Hukuk, adalet,
Evet.
Zaten yozlaşma, yozlaşma nerede oluyor?
sistem.
Değişimle oluyor. Fakat bu değişimin kontrolsüz ve ani olmasıyla oluyor.
Aynen.
Ve ben yine sürekli söylediğim bir şey sonradan görme kelimesi. Sonradan görmek kötü bir şey değil.
Değil tabii ki.
Biz hepimiz sonradan görerek bir şeyler öğreniyoruz, kendimizi geliştiriyoruz.
Görmek güzel bir şey.
Evet, öne evet, hayır, önemli olan aniden görmek.
Bakıp bakıp görmemek kötü. <laughs> Evet.
Aniden gördüğün zaman bu değişim çok hızlı olduğu zaman ne yapacağını şaşırıyor çoğu insan.
Evet.
Bu noktada da dediğim gibi ahlakın bozulması, kültürün bozulması, müziğin bozulması çok o kadar etkili ki. Bozulması derken değişmesi anlamında. Değiştiğinde sen kendini ona kaptırdığın sürece bu, bu değişim senin bozulmana neden oluyor. Ya şöyle düşünün, bir doğum günü oluyor değil mi? Artık o kadar kanıksamışız ki doğum günü olduğunda happy birthday to you diyoruz. Yani bu bizle ilgili bir şey değil ki.
Vallahi ben demiyorum o happy birthday, o İngilizce olarak en azından söylemiyorum.
Ve <laughs> de iyi ki doğdun diyorsun ama e, o müziği açıyorsun arkasında.
He.
Evet, evet.
O doğru, doğru.
Yani burada tabii şeyi de karıştır, karıştırmamak lazım şu.
O kültür işte, o kültür.
Yozlaşmış kültür.
Evet.
Evet, yani bunu da şöyle kötü de algılansın istemiyorum.
A- aslında globalleşmiş bir şey.
İlla dememek.
Yani globalleşme aslında ülkelerin yozlaşmasına mı sebep oluyor? Öyle diyebilir miyiz?
Ee,
Globalleşme yalanı diyeyim veya direkt dayatması.
e, kapitalizm ve emperyalizm devreye giriyor aslında.
Heh, evet.
O globalleşme işin süslü cümlesi.
Aynen. Kandırmacası.
Tabii ki. Mesela bu yozlaşma öyle bir hal alıyor ki senin kültürün yıllar sonra başka bir ülkenin kültürüymüş gibi sana veriliyor.
Evet.
En basit örneği yılbaşında çam ağacı süsleme geleneği. Aslında binlerce yıl öncesinin bu topraklarının kültürü
Bize ait. Tabii. Tabii.
Nardoga.
Batı'da daha çok yaşanır hale gelmiş, sana burada unutturulmuş ama sonra sen farkına vardın ya da farkına varmadan da sen onu bir Batı kültürüymüş gibi burada uygulamaya başladığın zaman toplumlarda çatışma başlıyor.
Tabii. Farkında değilsin. Tabii. Evet.
Bu yozlaşma toplumların çatışmasına, kavga gürültüye ve ayrışmaya kadar gidebiliyor.
Ve
Yani bu diyor Hristiyan geleneğini bana niye dayatıyorsun diyor. Halbuki bu geleneği Hristiyan senden almış yıllar önce.
ve kontrolsüz güç güç değildir diye bir reklamda bir ifade vardı. Bu, bu cümle çok önemli bir cümle. Olabildiğince dengeli olması lazım. Hiçbir insanın, grubun, kurumun diyelim, olağanüstü güçlerle donanmaması lazım. İstişare olması lazım ve güçlerin serpiştirilmesi lazım.
Bu saydığım başlıklar ahlak gibi, işte dilin değişmesi gibi, müziğin değişmesi gibi. Düşünün mesela bin dokuz yüz yetmiş seksenli yıllarda Türkiye'ye ne kadar güzel bir müzik kültürümüz var iken Türkiye'ye arabesk müzik diye bir müzik sokuldu.
Evet.
Ve bununla mesela müzik yozlaşmaya başlandı. Yine köyden kente göç toplumsal yozlaşmanın çok büyük etkenlerinden biri. Özellikle başta mimari yozlaşma ki bunu depremlerde de çok ağır bedellerle ödedik. Ve dediğim gibi siyasetin yozlaşması, hani bireylerin yozlaşması çok daha kolay ama toplumları yozlaştırmak zordur demiştim. Ama siyasetçi yoz olduğunda, yoz siyasetçilerle siyaset yapıldığında bu ekonomik olarak da ekonomik bozulmayla da desteklendiğinde toplumsal ve mimari çevre yozlaşmasına sebep oluyor. Mesela Anadolu'ya gittiğinizde görmüşsünüzdür. Her yer üç dört katlı apartmanlarla doludur. O apartmanların sadece bir katı tuğla örülmüştür. Altı, üstü ya da birkaç kat üstü boştur. Neden? Y- yapış nedeni çocuklar gelecekler ama şimdi ben burada oturuyorum.
Çocuklar
Ben kendi etrafımı kapatayım. Çocuklar geldiğinde de onlar diğer yerlere yapar. O çocuklar da hiçbir şekilde oraya gelmiyor.
gelmezler.
Ve böyle çirkin bir yapılaşma ile mimari yozlaşma ve ekonominin de bozuk olmasıyla yapının, yapıda kullanılan malzemelerin kalitesiz seçilmesiyle hem çirkin hem kalitesiz, dayanıksız yapılarla bunların bedelini çok ağır bir şekilde ödüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Kuralsızlık, en baştan en aşağıya kadar herkesin hemen her şeye ulaşmak istemesi, köşe dönme isteği ve müthiş bir kuralsızlıkla her şeyi yaparım.
Evet.
Mesela işte trafikte hepimiz görüyoruz. Herkes çok uyanık, herkes çok işini biliyor, kurnaz ama içine düştüğümüz o Arap saçından herkes zarar görüyor.
Mesela yani köyden kente göç arttı dedin ya, bu olay bile tek başına bak kaç tip yozlaşmaya sebep oluyor. Mesela dediğin gibi dayanıksız yapılar, deprem riski. E orada geçinemiyor insan, icabında ahlaksızlığa başlıyor.
Kesinlikle.
Köşe dönmeciliğe başlıyor. E siyasetçiler bunu bir oy potansiyeli gibi görüyor, siyaset yozlaşıyor. İşte trafik artıyor. Yani çeşit çeşit yozlaşmaya sebep oluyor. En ufak bir köyden kente göç.
Evet.
Yani toplum içindeki bu olumsuz hareketler hepsi bir sürü
Yani
Evet.
yozlaşmanın sebebi oluyor.
sonuçta Anadolu insanı, Trakya insanı büyük şehirlere doluşmuş. Şu anda büyük bir e, maddi sıkıntı içinde. Tatil yapamıyor. Bütün e, deniz kenarları büyük sermayenin otelleriyle dolmuş. Tatil yapamıyor. Kendi toprağı da maden <laughs> aranıyor. Kendi toprağından işte üç kuruş veriyorlar sussun diye. Büyük şehirde kımıldayamıyor. Bu kadar zengin toprak bırakmışlar. Birkaç gündür bunları düşünüyorum. Ya işte Kurtuluş Savaşı vermişiz. Bu kadar zengin, olağanüstü, güzel bir memleket bırakılmış bize. Yol da çizilmiş. Neden bu haldeyiz? Bir düşünmek lazım.
Evet. Bunun nedeni Atatürk'ün düşüncelerini yeteri kadar anlayamamış olmamızda ve siyasi yozlaşmanın etkenlerinden biri de siyasetin, burayı nasıl toparlarım? Şöyle mesela bir parti düşünün, dini inançları siyasetinin gustosu yapmış, temel ilkeleri haline getirmiş. Dini inançlarla siyaset yapıyor. Ya da bir parti düşünün, Atatürk ilkeleriyle siyaset yapıyor. Ama baktığın zaman her ikisi de aslında o inançları, insanların değerlerini kendi siyasi çıkarları için kullanıyor.
Evet.
Yani burada da mesela biz Atatürk'ün çizgisinden çok ayrıldık ülke olarak. Bu da yozlaşmanın bir nedeni. Atatürk savaştan sonra Milli İktisat Kongresi'ni hatta savaş sırasında kurdu. İzmir'de Milli İktisat Kongresi toplandı ve bu ülke savaştan çıkacağına zaten emindi. İnanmadan gerçekleşmeyeceğini söylüyordu ve Cumhuriyet kurulduktan sonra Etibank kuruldu. Kendi madenlerimizi kendimiz işletmeliyiz dendi. Sümerbank kuruldu. Kendi kağıt fabrikamız kuruldu. Yani her şey bizim kontrolümüz altında olsun istendi. Yerli malı haftası kutluyorduk biz. Nasıl söyleyeyim?
Tarımda kendine yeten yedi ülkeden biriyiz diye biliyorduk çocukken.
Bunları maalesef ki böyle çok aydın, kültürlü, halkını sevinen parti olarak gördüğümüz partiler ya da siyasetçiler de bunları sadece kendi çıkarları için kullandılar. Yani biz Atatürk'ü hep söylüyorum gerçekten anlayamadık ve onun düşüncelerini uygulayamadık. Bu da bizim toplumsal olarak yozlaşmamıza neden oldu.
Evet. Demin söyledin ya hani toplumlardaki çok ani değişiklikler yozlaşmaya sebep oluyor örneklerini verdin. Peki hiç değişmemek de yozlaşmaya sebep olur mu? Hiç değişmemek, tamamen eskiye bağlı kalmak.
E, ona da tutuculuk ve yobazlık deniyor.
Hı.
İşte o dengenin çok iyi kurulması lazım.
O da yozlaşmaya sebep olur, değil mi?
Ona artık gericilik diyoruz. Hani burada o çok güzel bir konu aslında söylediğin. Yani o ayrımın çok iyi konulması lazım. Hani değişimin, değişim şart diyoruz ama onun yavaş yavaş ve kontrollü olması lazım.
Hem doğru yönde değişmek lazım hem de kontrollü, içine sindire sindire olması lazım.
Evet. Evet. Evet.
Mesela tıptan bir örnek vereyim. <laughs> Kıl dönmesi denen bir hastalık var. Onu çıkartırız biz. E, bölge gereği birbirine dikmek her zaman başarılı olmaz. Orada böyle bir açıklık kalır. Vücudun onu yavaş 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 doldurup düzeltmesini bekleriz. Ve her gün pansuman yapılır hastaya. Siz çok hızlı iyileşsin diye bir pansuman yöntemi benimserseniz hızlı iyileşir ama bir müddet sonra tekrar, yani iyileşirken içinde boşluklar kaldığı için tekrar açılır o yara. Ama siz pansumanınızı çok icabında oralara müdahale ederek yavaş yavaş emek sarf ederek yaparsanız çok güzel yoğun katı olarak iyileşir ve e, sağlam olur, bir daha nüksetmez.
Hı hı. Sağlam, sağlam. Evet.
Yani
Evet.
Yani toplumdaki değişimlerin de bu şekilde emek sarf ederek, içine sindire sindire yavaş yavaş sabırlı olması lazım.
Evet.
Ani değişiklikler her zaman kötü sonuç veriyor.
İşte burada mesela şey ani değişiklikler aslında devrim oluyor ve mesela bizim Cumhuriyet'ten sonra ani değişikliklerimiz de oldu.
ama o kırılma o.
Evet,
Aslında o kadar kötü durumdasın ki onu yapmazsan zaten uçuruma yuvarlanacaksın.
evet. Hasta ölecek. Evet, evet.
Yani o şey gibi <laughs> yine de e, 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 tabii tabii.
Yani böyle istisnası, istisnai durumlar da olabiliyor. Hı hı.
Onu yapmazsan zaten toplum yok olacak.
Evet, evet,
Mecbursun yapmaya.
O deprem,
evet. Yine tıp örneği diyordun.
Ya tıp örneği şey, nasıl bir örnek verebilirim? Mesela hasta, mesela mesela diyelim hani ben
Bacağını kesmen gerekiyor şekerin. Şekerden bütün vücudu kaybedeceksin.
ya da trafik kazası geçirmiş, Çok ani bir kanaması var. Senin orada hemen ona çok acil, radikal bir müdahale yapman lazım. Hani ben bunu işte önce serum takayım da hastaneye taşıyayım da yavaş yavaş iyileştireyim dersen ölür hasta.
Yapalım. Evet.
Çok ani şeyler yapman lazım.
O verdiğin örnekteki şeyi ben deprem kırılmasına benzetmek isterim. Yani üç yüz beş yüz yıllık sıkışmanın kırılma anı o bizim işte Kurtuluş Savaşı ve devrimler.
Enerji açığa çıkması. Evet.
Keyfi bir şey değil o.
Evet.
Mecburen geldiğin o aşamada o deprem sonrası toparlanıp gerekeni yapma çabası o.
Bunun yozlaşmanın en önemli ögesi de, yozlaşmanın önüne geçmenin en önemli ögesi de Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıydı.
Evet.
Yani şu an bakıyoruz etrafımıza, bütün her şey yabancı kelimeler. Hatta yabancı kelimeyi de bıraktım. İşte atıyorum bir kahveci dükkanı cezve yazacak, cezve yerine cihezve yazmayı tercih ediyor gibi böyle saçmalıklarla dolu bir ülke oldu.
Yani.
Batı hayranlığı.
Evet. Dediğim gibi bu zaman içerisinde sana ait kültürü kendi kültürleriymiş gibi sana dayatarak senin kendi toplum içerisinde kavga etmene yol açan durumlara kadar gidebiliyor. Burada Aristoteles'in bir sözünü ben paylaşmak istiyorum. Çok anlamlı. En bedbaht millet kaleleri ayaktayken kültürünü ve ahlakını kaybetmiş millettir. En bedbaht millet kaleleri ayaktayken kültürü ve ahlakını kaybetmiş millettir.
Evet, evet. Evet.
Bence tam şu günü anlatıyor. Onun için toplum olarak farkına varalım istiyorum. Dediğim gibi değişim şart, değişim hayatın bir parçası ama nereye doğru değiştiğimizin farkında olalım.
Ya aslında var böyle tekrar ata tohumu gibi insanlarımız var. Herkes bir üzgün gidişattan, kültürel yozlaşmadan, ahlaki yozlaşmadan, ekonomik yozlaşmadan. Herkes çok üzgün, çok akıllı, çok değerli insanlarımız var ama çaresizlik hissi var. Herkes kendi çevresinde düşünüyor ve üzülüyor, konuşuyor. Aynı şeyler, mesela ben borsayı anlatacağım. Aynı şeyleri oradan devam edeceğim.
Hı hı.
Yani borsada da, para kazanmada da işte bir anda oluversin değil. Deminki mevzu sabır ve emek, işte o konuları yine anlatacağız.
Hı hı.
Hepsi aynı gerçeklik.
Yani mesela hayatı, toplumsal yaşantıyı akan bir nehre benzetirsek, diyelim ki o nehrin önüne bir set kurdunuz, akmasına engel oldunuz, sular birikiyor. O akan su durağan hale geldi. Yani toplumda yenilik, değişim yapmıyorsunuz. O durağan suda ne olur? Mikrop ürer, değil mi? Yosun olur, yavaş yavaş o su özelliğini kaybeder. Çürür, çürüme başlar, bir müddet sonra kurur.
Zaten şey işte yozlaşmanın tanımında kendi haline bırakmak demiştik ya.
Yani evet işte.
Dolayısıyla değişim de şart.
Değişim şart tabii.
Yani değişim olmazsa da yozlaşma başlıyor, çürüme başlıyor. Değişim ani ve dengesiz olduğunda da yozlaşma başlıyor.
Bir de fizikte mesela entropi diye bir kavram var. Bunları konuşmuştuk. Entropi ne demek? Maddelerin ilk özelliklerini kaybetmesi, dağılma özelliği. Mesela bir bardağa atarsın kırılır. Geri hareketi yapamaz. Atomlar bile, nötronlar, protonlar bile çok uzun yıllar içinde eskiyorlar, entropiye uğruyorlar. Da entropi kavramından da zaman kavramını biz e, insan olarak algılıyoruz gibi düşünülüyor. Hani bununla bir bağdaştırma yapılırsa bir nevi toplumun entropisi de diyebiliriz yozlaşmaya.
Evet, evet. Evet sevgili dostlar, yozlaşma, çürüme konusuna dikkat çekmek istedik. Siz de bir düşünün etrafınızda ne oluyor, ne bitiyor. Kendimiz ne durumdayız? Çevremize nasıl etkiler yapıyoruz? Yaşarken çevremizi rahatsız ediyor muyuz? Ya da kimden ne rahatsızlıklar duyuyoruz? Bunları bir sorgulayalım istedim. Umarım fikir vermiştir, düşünmenizi sağlamıştır. Kafa yormanız dileğiyle. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.